Baba, Kanada'ya gidiyorum. Kendine iyi bak.
Oğlum bekle. Bak sana taze toplanmış sebzeler getiriyorum.
Ah baba, dikkat et. Buna gerçekten gerek yok. Kanada'da da sebze bulabilirsin.
Oğlum bunların hepsi kendi çiftliğimizden, yanına al. Yolda sebze bulur musun bulmaz mısın? Belli olmaz. Güle güle git, kendine ve eşine iyi bak.
Evet baba, kendime bakarım. Sen de kendine ve annene iyi bak. Bu para sizde kalsın. İşinize yarar.
Ah oğlum, bu paraya ne gerek var söylesene.
Ah baba, lütfen sakla. İşine yarar. Baba oğul konuşması bitince dönebilirsin.
Canım beni dinle. Oğlum bence o parayı bana verdiğinde eşin kötü hissetti.
Ah baba, hiç de öyle bir durum değil. Sofya'yı bilirsin, yapısı gereği hep böyledir. Tamam baba, ben artık yola çıkayım. Geç kalıyorum, yoksa uçakta uyuyakalabilirim.
Oğlum kendine iyi bak ve tam zamanında ara.
Evet baba, sen de kendine iyi bak, ilaçlarını da zamanında al. Babam bugün bize ne çok sebze vermiş. Kendi babana hizmetçi gibi hizmet edip geldin.
Sofia, nasıl böyle konuşursun? Önce bu sebzeleri önüme at.
Sofia, bu ne biçim saygısızlık? Beni kızdırma. Öfkeni unut. Önce beni dinle. Babanı böyle bir hizmetçi gibi beslemeye devam edersen seni terk edip giderim ve gör bak. Hiç kimse kanalına abone olmaz. Videolarını beğenmez. O benim babam.
Öncelikle saygılı konuş. Kendi babasına saygı duymayan bir kız bana nasıl saygı duyar? Beğeni ve abonelikler mi? Sadece izle. Ailesini seven herkes, özellikle Hristiyan topluluğu, kanalıma abone olarak beni destekleyecek ve yorumlarda yerinizi bildirecek.